Çok sevdik.
Ben Özlem Mekik.
Ben Yaren Köroğlu.
Yaren çok eğlendik. Bir kısım da sana vereceğim.
Bunu bana şu anda mı söylüyorsunuz?
Evet. Madem. Kaşık.
Domates.
Kaşık kaşık.
Ispanak.
Yaren bu hamur olacak, merak etme.
Uzun mu?
Minik.
Efendim?
Benim gibi. Minik.
Hamur.
Üstünü örteceğiz.
Hamuru böyle yapmak. Yani bu ne? Hamur açmak, yoğurmak.
Hayır. Hamurun içine kaşıkla dolgu olur mu bunda?
Tadına bakmak istiyorsunuz.
Yok, istemiyorum.
<laughs>
Bu şarkılar tam benlik. Anladı beni reji. Bu kadar seni temizleyeceğim aklıma gelmezdi. Seni asla rüyamda bile görmek istemiyorum Yaren.
Ben sanki beş kere evlenmişim gibi.
Yani tadı güzel.
Hmm, bir şey söyleyeceğim.
Tadı harbiden çok.
Çok güzel.
Evet, biz yine geldik. Bir mutfaktayız. Bir psikolog, bir şef olarak.
<laughs> Çok sevdik.
Ben Özlem Mekik.
Ben Yaren Köroğlu.
Yaren çok eğlendik.
Ve bir tane daha yapmaya karar verdik.
Daha doğrusu bana bir challenge yaptın.
<laughs> Evet.
Ve dedin ki şef peki gözün kapalı ravioli yapabilir misin dedi. Ben sana ne dedim?
Hı. Yapamayacağım bir şey söyle dediniz.
Sen de bana ravioli dedin.
Ama ben yapamayacağınızı düşünmüyorum tabii ki de.
Bakalım belli olmaz.
Ama yanınızda ben olduğum için bu bir challenge olabilir.
Evet, gerçekten bu konuda bak çok haklısın.
<laughs>
Beni oldukça zorladı.
Hı hı.
Bir kekte bile.
Severim zorlamayı.
Hele o videoyu izledim.
<laughs>
Yani o bir unu yavaş yavaş mı deyip lak diye dökmen beni benden aldı.
Elimin ayarı nasıl ama?
Muhteşem. Ama bu arada yerken de iyiydin.
<laughs>
Bakalım ravioli'de de bir kısım da sana vereceğim.
Bunu bana şu anda mı söylüyorsunuz?
Evet. Madem bana challenge yapıyorsun, ben de sana bir challenge yapıyorum.
Ravioli'nin adına çok üzüldüm şu anda. <laughs>
İşte o yüzden yapamama ihtimalimiz var yani. O yüzden.
Çıkamama ihtimali var mı yemeğin? Ya ben işin içinde olunca var.
Yani evet, eğer ben yapıyor olsaydım pek sanmıyorum ama sen olduğun için biraz bir düşünüyorum şu an.
<laughs> Hı hı. Ederim. <laughs>
Hadi o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman ilk olarak ravioli için hamur tutuyoruz. Hamur tutmamız için neyimiz var? Un. Yok, bu ıspanak.
Bu ıspanak, un.
Bu un. Yumurta.
Evet.
Tuz.
Ne? <laughs> Tuz.
Tuz, tuz. Evet, tuz mu?
Tuz.
Yağ.
Zeytinyağı.
Evet, tamam. Teşekkür ederim. Makinamızın kapağını.
Ben bunu hiç bilmiyorum.
Sen zaten hiçbir şey bilmiyorsun.
Kullanma sıfır.
Şimdi öncelikle unumuzu döküyoruz.
Unu ekliyor. Evet.
Doğru yerde miyim? Evet. Hepsi döküldü mü?
Güzel bir şarkı.
İki tane yumurta kırıyoruz. Kabukları düşmedi değil mi Yaren? Zaten Yaren hiç umurunda bile değil. Allah!
<laughs>
Ah, bunu kör kör yapmakla. Yaren iyi mi burası?
Şimdi hangisi tuz?
Tuz. Evet.
Döküyorum.
Hay hepsini dökme.
Döktüm.
İyi yapmışsın.
Çok az zeytinyağı.
Evet.
Çok az.
Az.
Kime göre, neye göre?
Bana göre ver.
Tamam.
Ne tamam? Döktün mü?
Var değil mi daha? Yaren hamur oluyor mu?
Efendim?
Hamur oluyor mu?
Anlamadım.
Hamur hamur. Oluyor mu?
Un var, yumurta var içinde.
Tamam.
Dönüyor.
Dönüyor, tamam. Evet, şimdi raviolimizin önce hamurunu yapıyoruz.
Evet.
Bu arada biz...
Hamurumuz yoğruluyor.
Evet.
Doğru kullandım mı bilmiyorum.
Doğru. Doğru.
Yoğruluyor.
Biz bu arada normal buğday unu kullandık ama sizler irmiğin daha incesi salmonella un kullanabilirsiniz. Makarna için çok daha ideal olur. Tercih tamamen size. Hamur olunca haber ver Yaren.
Efendim?
Hamur oluyor mu hamur?
Ne anlamadım.
Zaten anlamıyorsun.
<laughs> Ne oluyor mu?
Hamur.
Hamur mu? Omlet gibi oldu. Sadece yumurta karışıyor.
Un karışmıyor mu Yaren?
Un karışmadı.
Kaşık.
Domates.
Kaşık, kaşık.
Ne?
Kaşık.
<laughs> Ispanak. Kaşık.
Evet.
Aa.
Bu elim kirli mi?
Tamam, ben onu halledeceğim.
Nasıl? Yaren bu bir hamur oluyor mu?
Ama bir öncekine göre daha iyi değil miyim? Kendimi geliştirmedim mi?
Evet.
Evde şey demişim, on kere ravioli yaptım. Asla. Hayatımda hiç makarna hamurunun çiğ haline dokunmadım. Ravioliyi biliyorum ama yapmasını değil yemesini biliyorum. <laughs>
Ya biz bunu nasıl yapacağız ya? <laughs> Çok zor sende. Bu konuda ısrarcıyım. Yapacağım.
Evet, şimdi şey oluyor. Un, ya bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum.
Ne oluyor?
Böyle bir mutfak bilgim yok.
Nasıl?
Un böyle şey oluyor. Homojen değil de.
Yaren oluyor mu?
Bakıyorum. Nasıl anlatabilirim ki bu şekli bilmiyorum.
Hamur olmuyor mu hamur?
Hamur olmuyor.
Neden?
Şeyler eksik gibi, su.
Ne suyu?
Bir dakika, ona su koymayacak mıyız?
Hayır.
Ama ona su konulunca hamur oluyor.
Neden? Nereden biliyorsun? Nereden öğrendin bunu?
Bu bir, yani bunu herkes biliyor. <laughs>
Herkes bilir. Bir ben bilmiyorum. Makarna hamuruna su mu koymak gerekiyormuş?
Hayır, hamur bir şeyin hamur olması için un ve su gerekmiyor mu?
Hayır. Hayır, o normal hamur için geçerli. Bu makarna hamuru. Sadece yumurtayla yoğruluyor.
Anlamıyorum.
Anlamadım.
Şu anda şey oluyor.
Ne oluyor?
Katı, katı bir hamur olacak galiba.
Evet, katı bir hamur olacak. Oluyor mu şu an?
Un çok karışmıyor. Ben de karış, karıştırayım mı?
Karıştır.
Şöyle bir yapayım mı?
Gel yap. Üstün bilginle. Yaren makine çalışırken yapma. Çarpılırsın.
Yani unlar karışmıyor gibi Özlem Hanım. Bunun için ne yapabilirim ben?
Bence karışır. Oluyor, oluyor.
Nasıl?
Güzel, güzel. Oturacak. Bu hamur olacak. Merak etme. İçin rahat tut. Yaren, bunu sana vereceğim.
Anlamadım.
Bunu sana vereceğim.
A, tahmin ediyorum ama yani bence tahmin ettiğim şey doğru değildir diye umut ediyorum. Gözlüğü ben takacağım.
Sana, evet.
Tam olarak nerede takacağım?
Birazdan hamur olduktan sonra.
Eminsiniz.
Evet.
Ben doğru, umarım doğru anlamamışımdır.
Doğru anladım.
Ben umarım doğru anlamamışımdır. Umarım duymuyorumdur. Ben kafamdan uyduruyorumdur.
Yaren bu hamur olacak, merak etme.
Önlüğüm nasıl olmuş ama?
Çok güzel olmuş ama görmüyorum.
Kıvam aldı değil mi?
Almadı. Böyle içine geçmesi lazım hamurun.
Ama Özlem Hanım gerçekten gözünüz kapalı Çok zor ya.
Evet. Çok zor ama yapacağım.
Çok zor.
İddialıyım bu konuda.
Benimle zor ama gözü kapalı daha zor.
Daha zor, evet. Ama seninle de çok zor ya. Bir daha. Sen yapacaksın bundan sonra.
Ne? Anlamadım.
Sen, sen.
Ders mi?
Sen yapacaksın.
Ders mi yapacağım?
Evet, ders yapacaksın Yaren.
Anlamıyorum. Başıma bir şey gelecek gibi hissediyorum şu anda, onun endişesini bir tık hissettim ama ne?
Hamur oluyor mu?
Oluyor.
Evet, bence de oluyor. Yaren bu arada tencere çıkartır mısın?
Bir şey lazım ama ne anlamadım.
Tencere. Tencere.
Ne için? Bir şey, ıspanak.
Ispanak için, bunun için. Tencere.
Bunları doğrayacağım.
Hayır, tencere, tencere. Ocak.
Ocak. Tamam.
Tencere.
Ispanak, ocak.
Evet, tencere lazım ya yapmak için ıspanağı Yaren.
Ha, bunu pişireceğiz.
Evet.
Bu bende yoktu.
Yok mu?
Ben olsam çiğden yapardım.
Kavuracağız.
Uygun mudur?
Daha küçük yok mu?
Derin mi?
Küçük.
Uzun mu?
Minik.
Efendim?
Benim gibi. Minik.
Siz mi? Ne alaka anlamadım. Tencere ve siz arasında hiçbir bağlantı kuramadım şu anda.
Tamam, bu olur, koy, koy.
Tamam. Hangisine?
İçinden gelene koy.
İşte.
Evet, yak altını.
Şimdi bunun kaynaması için buna su eklemem gerektiğini düşünüyorum.
Hayır, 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 hayır. Yanlış düşünüyorsun yine her zamanki gibi. Zeytinyağı var burada, zeytin.
Efendim? Ben de burada koptu artık.
Zeytinyağı.
Ben buraya kadar biliyordum. Bundan sonrası bende yok.
Bu ne?
Tuz.
Bunun aynı nerede?
Zeytinyağı.
Evet, ver. Zeytinyağı dök.
Tencereye.
Evet, yok kafana. Tencereye dök.
Belki ıspanağın üstüne dökeceğimi de düşünmüş olabilirim.
Ocağın altını aç. Bunu niye bana verdin?
Kafama kapak geliyordu. Ben burada neler yaşıyorum ya.
Yaren oldu mu bu?
Ne kazalar ya.
Yaren hamur oldu mu?
Oldu.
Nasıl karar verdin olduğuna?
Hamura benzettim. Şimdi ben bu ocağı nasıl yakacağım?
Nasıl?
Birisi bana yardım etse.
Nasıl yani? Ocakta mı yakmayı bilmiyorsun Yaren?
Evet.
Yaren başardın mı gerçekten?
Yaktım. Başardım.
Gerçekten senin bunu yapabiliyor olmana.
Ama ocak modelleri o kadar farklı ki hepsi farklı yanıyor. Yani bu benimle alakalı değil yani. Ben ocak yakabiliyorum.
Yaren, bir eldiven daha verir misin? Bir eldiven buraya.
Eldiven.
Evet.
Fanı olduğum birinin şarkısını açtılar. Fan club.
Öyle mi?
Ha, giydireyim.
Yaren. Yok, gerek yok. Yaren biz sence yapabilecek miyiz ravioliyi?
Hamur mu?
Olmuş mu?
Ha, ne yapacağım?
Olmuş mu?
Hamur yani, evet.
Şimdi birazcık böyle yoğuralım. Ne yapıyorsun?
Zeytinyağını ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ispanak koyacağım. Kavur.
Su dökeyim.
Hayır.
Bunu doğru böleyim mi?
Hayır, böyle. Böyle.
Bölerek koyuyorum.
Evet, evet.
Bu, elimle bölüyorum.
Evet, böyle.
Şimdi bunları böldük ve su ekliyorum.
Evet. Hayır, su eklemiyor.
Su nerede?
Niye su ekliyorsun? Hayır, hayır, su yok. Su yok, su yok.
Tuz döküyorum.
Tuz. Ama sonra, sonra. Şimdi karıştır, kavur.
Tamam, bekliyorum.
Anladın mı? Bekle. Yakma ama, kavur. Kaşık nerede kaşık?
Karıştırmak.
Evet. Hamur oldu mu hamur?
Ispanak mı?
Hayır, oldu mu, oldu mu?
Ispanak şey oldu, küçülüyor.
Küçülür. Ya doğru gerçekten.
Evet.
Hamur oldu mu?
Ne yapacağım hamuru?
Oldu mu güzel?
Koklayayım.
Kok.
Çok güzel kokuyor.
Neden?
Ben güzel kokuyor.
Yani hamur bu ya, nesi kok? Allah Allah. Kokla dedim sadece.
Hamur çok güzel oldu. Şimdi bu hamuru açacağız.
Ne yapacağız? Hayır, bekleyeceğiz, dinlendireceğiz.
Dilimleyeceğiz.
Hayır, dinlendireceğiz.
Hamuru dizeceğiz.
Üst. Hayır.
Anlamıyorum. Hamuru ne yapabiliriz?
Bu.
Açabiliriz.
Bu ne?
Yoğurabiliriz.
Bir tane un kabı vardı, un.
Ya gözümüz kapalı bile nerede ne var biliyorsunuz. Ben hala bilmiyorum.
Ispanağın dibi tuttu sanki, cız cız oluyor.
Ispanağın altı yanıyor, evet.
O kadar mı ıspanak? Hepsini koydun mu?
Ama çok sıçramaya başladı bir şeyler.
Bir üstünü örtmek için bir şey var mı? Üstünü. Yaren.
Derin bir nefes alalım. Evet.
Yaren nefes ala ala bir hal oldu.
Evet. Evet. Ben sizi hissediyorum. Evet.
Bak.
Şimdi. <laughs> Telepati yoluyla evet.
Dinle. Dinle. Bunu
Hamur.
evet, evet dokunma.
Hamura tamam. Hamur.
Üstünü örteceğiz.
Hamuru böyle yapmak. Yani bu ne? Hamur açmak, yoğurmak, oklavayla hamurun üstünü kapatacağız.
Hayır. Hayır bak bunu düşün. Bunu düşün. Böyle. Evet, evet, evet. Doğru bildim.
Aklıma geliyor ama söylesem çok saçma olur diye söyleyemedim.
Hayır. Ee, bana kaşığı ver. Ispanaklar için. Evet.
Altını kapattım.
Neden? Neden? Ka- o açsana altını.
Efendim?
Niye kapattın? Aç.
Ne yapayım? Kapattım, tamam.
Kapat. <laughs> Aç, aç.
Ben ben yapamadığımı hissediyorum. Artık gerçekten sanırım ben bunu yapamayacağım arkadaşlar.
Evet. Sen hiçbir şey yapamıyorsun ya. Sadece müzik dinliyorsun.
Hı.
Biraz su alabilir miyim?
Bir bardak su.
Su. Bir bardak değil, biraz. Biraz. Ben koyacağım, sakın sen koyma Yaren.
Bardak nerede var?
Bardağa gerek yok.
Suyu, suyu dökeceğim.
Suyu ver. Ben dökerim, sen aman aman aman. Sana döktürür müyüm ben? Bırak.
Tamam.
Buyur.
Şimdi hepsini dökeceğim.
Hayır. Hayır. Dökmeyeceksin.
Bundan çok duman çıkmaya başladı.
Biliyorum.
Bir şeyler oluyor.
Olmuyor, olmuyor.
<laughs> Çok duman çıkıyor.
Çıksın. Kavruluyor. Oh, oh, oh. Bak ne güzel sana ravioli yapamıyorum. Ne kadar güzel.
Ama ıspanak bayağı koktu şu anda.
Oluyor. Öyle mi? Yanıyor mu? Yanıyor mu?
Duman çıkıyor. Du.
Tam duman çıksın. Senden de duman çıkıyor. Hamurun üstünü örtecektin. Ne oldu? Hamurun. Yaren.
Hamur.
<laughs>
Üstünü üstünü örtecektik hani.
Ha, tamam, üstünü örteceğim.
Tamam demiştik. Evet, evet, evet.
Neyle?
Vallahi ben bilmiyorum neyle. Streç film.
Kapak.
Kapak mı? Ne kapağı?
Tencere.
Olmaz. Yok mu bez, bez böyle, bez böyle.
Bezle örteceğim.
Evet. Ört annem usulü. Ört. Bir dahakine, bir dahakine ördek yapacak kıvamdayız.
Çalıştım çünkü. Nasıl?
O kadar yani. <laughs> Öyle bir, öyle bir hal var ikimizde de.
Doğru yaptım mı?
Bakın.
Çok iyi.
Evet. Nereden biliyorsun? Niye kendi kendine karar veriyorsun Yaren sen her şey? Çok iyi diye. Burada ne kaldı Yaren?
Evet, şimdi tuz.
Tuz.
Ispanağı döküyorum.
Dök. Evet.
Hepsini döktüm.
Aferin. Tamam. Şimdi Yaren bunu rondodan geçir. Yaren.
Evet.
Rondo, rondo.
Ispanakları döveyim.
<laughs>
Yani anlamadım.
Rondo, rondo. Böyle var ya.
Ispanakları ravioli,
Heh, rondo. Yani böyle
kapak, çevirmek.
hani var ya böyle içine koyuyorsun, eziyorsun.
Tamam var.
Getir. Bakalım ne çıkaracak.
Bunda <laughs>
Yani ne? Allah.
bir şeyleri çok yanlış yaptığımı hissediyorum şu anda.
Gerçek şu anda mı onu hissettin Yaren?
Dövmek, ıspanak dövmek.
Hayır, hayır. Bunu kaldır, kaldır.
O yok, tamam. Kaç kelime?
İki.
İki kelime.
Ron.
Ne? <laughs>
Hayır, iki kelime.
Ruj. Niye ben?
Hayır, iki kelime.
İki harfli. Aa, iki kelime.
İki. Evet.
Tamam.
Ron.
Ro, roof, roof.
Hayır. Ron, ron.
Rose.
Do.
Anladım.
Ne anladın?
Rondo.
Tebrik ederim çak. Helal olsun sana ya.
Şimdi bu ıspanakları rondonun içine koyuyorum.
Düşüyor. Evet, koy.
Hepsini koyuyorum.
Hepsini evet. Sarımsak. Yaren.
Sarımsak koyuyorum.
Koy.
Tamam.
Şimdi rondonun kapağını kapat.
Tamam.
Evet, <laughs> bence de ben nasıl o yana onaylattım gel. Bunu da kapat. Fişe tak.
Artık Özlem Hanım benim ne yapıp ne yapmayacağımı o kadar biliyor ki, beni o kadar iyi tanıdı ki mutfakta.
Biliyorum. Evet. Yani neler yapamadığını.
Evet.
Oluyor mu? Oluyor mu? Cevap yok.
Oluyor.
Ezildi mi hepsi?
Efendim?
Püre oldu mu? Püre.
Gül mü? Anlamıyorum.
Püre püre. Oldu mu? Püre.
Bu oldu mu?
Oldu mu? Olmadı mı?
Kime göre, neye göre?
Sana göre.
Yani şimdi bana
Zaten her şeyi sana göre yaptığımız için sana göre.
yani olmuş gibi. Bence oldu.
Ne oldu?
Oldu oldu, evet oldu.
Oldu mu? Tamam.
Oldu.
Peynirleri koy.
Peynir.
Evet, ah. Nasıl bir kere de anladın.
Bunu hissettim biliyor musunuz? Gerçekten artık dedim peynir girmeli.
Geri <laughs> neyse.
Onun girmesini mi hissettik gerçekten?
Bu şey, makarnanın iç dolgusunu hazırlıyoruz.
Ne gibi bir şey?
Ravioli'nin iç dolgusu.
Ya gerçekten mi? Oluyor mu?
Keşke ravioli değil de şey seviyorum falan deseydim. Sade makarna, ketçaplı. <laughs> Dönüyor şu anda.
Gerçekten. Oldu mu?
Şey, güzel bir kıvamı var.
Yani hamurun içine kaşıkla, hayır, hayır hamur değil.
Hamur mu?
Hamurun içine kaşıkla olur mu?
Efendim?
Hamurun içine kaşıkla dolgu olur mu bunda?
Tadına bakmak istiyorsunuz.
Yok, istemiyorum gerçekten. Hiçbir şey istemiyorum. Yani ben yemek yapmak istiyorum. Oldu mu?
Bakın tamam, kaşık. Anlamadım.
Peki kaşık ver kaşık.
Kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum artık.
Tamam. Gerçekten.
Ya yemek yapamıyormuşum gibi hissediyorum.
Ben de <laughs> zaten yapamıyorsun Yaren.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Gözü ben, bandı ben taktım. Biraz yapabildiğim yemeklerden bahsetmek istiyorum.
Şimdi bence, bence artık bu bandı ben sana vermeliyim. Ne dersin?
Anlamadım.
Bunu sana, bunu, bunu şu an, şu an hemen.
Ne, şu anda mı? Bence ben şu an hazır hissetmiyorum.
Lütfen, lütfen rica edeceğim. Lütfen.
Şu anda mı?
Evet, şu anda.
Ama artık bundan da biraz başım ağrıdı. Bundan da kurtulmak istiyorum ama bu da iyi değilmiş gibi de geliyor. Bilmiyorum. Yapacağım. Sarımsak kokuyor şu anda.
Çok güzel olmuş, çok, çok, çok güzel.
Çok güzel, evet. Ben hiç böyle tahmin etmemiştim. Siz gerçekten böyleyken nasıl hamur falan yaptınız ya? Siz nasıl böyle kek yaptınız?
Yaren ne dediğini anlamıyorum. Bu müzik iğrenç.
<laughs> Ben ne yapacağım?
Tencere, tencere.
Tamam.
Ben bulacağım tencere, sana getireceğim.
Tencere. Tamam. Tamam. Tencereyle ne yapacağım?
Tencere, tencere getireceğim.
Tencere. <laughs> Çok iyi.
Bu şarkılar tam benlik. Anladı beni reji.
<laughs>
Nasıl bir arabesk. Allah'ım.
Arabesk çalarken peki ravioli?
Ravioli daha bir şevkle yapacağım. Ocağı yakıyorum.
Ben korkuyorum.
Şimdi ne yapacaksın?
Ben, ben ne yapacağım? Bir şeyler oluyor ama ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Evet.
Sos yapacaksın.
Sos.
Sos.
Ne sosu? Ravioli'nin sosu.
E, ravioliye sos.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Nasıl yapacağım?
Bu tereyağı. Sindiye ödüm kop. Yaren tereyağı.
Korkuyorum. Gerçekten. Tamam. Tencere nerede?
Evet, kızdır.
Burada bir ılıklık var.
Buraya, buraya, buraya.
Tencere.
Koy artık koy. Yalvarıyorum, yanacak.
Ya tencere nerede hissedemedim.
Hayır. Hayır. Yaren. Ah Yaren.
Bir şey söyleyeceğim. Gözümü kapatmanıza gerek yoktu. Zaten yapamıyordum yani. <laughs>
Yaren. Bu domates. Ay ne yaptım?
Tamam, domatesi tencereye dökün.
Şu an şarkıyla çok uyumluyuz. İnanılmaz. İnanılmaz bu uyum var aramızda. Oraya elini sokma.
Tamam, döküyorum.
Tamam. Tamam, tamam. Bu kadar seni temizleyeceğim aklıma gelmezdi.
Tamam, şimdi
Gözün kapalı hiçbir şey yapamıyorsun Yaren.
açık sanki yapıyordum. Evet, şimdi bunu karıştırıyorum.
Yaren oluyor.
Evet.
Sen karıştır onu. Sana harika bir alet getirdim. Tam senlik.
Yok.
Makarna açacağız beraber. Bence sen açmalısın. Güzel yapacağına inanıyorum.
İnanmıyorum. Biraz inanıyorum.
Dur, ben sana söyleyeceğim.
Hamur, hamur.
Hamur açma. Boş ver.
Hamur. <laughs> Ya ne oluyor? <laughs> Çok korkuyorum.
İnanılmaz bir şarkı.
<laughs>
Allah'ım. Ben bilsem hep ben bunu takardım, sen onu.
Emin misiniz birazdan? Umarım bu sözünüze pişman olmazsınız.
At içine.
Neyi?
Bir tane fesleğen at gitsin. Aynen.
Tencerenin içinde mi şu anda?
Allah'ım, bir fesleğen sosu bile.
Ha bu şey, pesto.
Karıştır. Şarkı da güzel.
Fesleğen mi?
Fesleğen. İlk defa bir şey bildin.
Fesleğen.
Gerçekten.
İlk defa bir şey mi bildi?
Bu şarkı da, bu şarkıyı sana armağan etmek istiyorum Yaren. Rüyamda gördüm seni diyor bu gece.
Bir şey söyleyeceğim.
Seni asla rüyamda bile görmek istemiyorum Yaren.
Özlem Hanım, ben bunları duyuyorum. Siz duymuyor olabilirsiniz, ben duyuyorum.
Duyuyor musun? Ben duymuyorum.
Ne yapıyorsun?
İnceltme için hamuru.
Hamurun numarası mı var?
Değersiz mi benim aşkım? Gel. Harika.
Oldu mu? Bitti mi peki hamur şu anda? Hamur bitti mi? Hamur.
Elle ve elle. Bitmedi, bitmedi.
Şu an ne oluyor?
Makine ayarı bozuldu sen elledikten sonra.
Ayarını böyle bozdum makinenin.
Yaren, efsane ravioli yapıyorsun.
O kadar mı? Nasıl ama ya? Gözüm kapalı nasıl ravioli yapıyorum ama?
Yarencim.
Dünya varmış ya.
Gerçekten.
Bu tencereyi hiç böyle hayal etmemiştim şeklini falan ve ben bu <laughs> sosun kırmızı olacağını düşündüm.
Öyle mi?
Gözümü açtığımda yeşil olduğunu görünce şok oldum.
Pesto.
Domates vardı ya orada, onu kırmızı yapacağını düşünmüştüm.
Evet. Ama şimdi artık hamur iyice kurumaya başladı. Bence artık yapalım mı?
Evet, hemen başlayalım.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Bak, bu hamur inanılmaz derecede kuru bir hamur oluyor. Çok hızlı kuruyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Hem ravioliyi ne kadar ince açarsanız o kadar başarılı bir ravioli elde ediyorsunuz. Hem de aynı zamanda en önemli durumu da şu ki yumurtalı bir hamur. Yumurtalı hamurlar her zaman çabuk kururlar. O yüzden bizim gibi sakın yapmayın, olur mu siz de?
Kesinlikle.
Biz ne yaptık? Biz sohbete daldık, değil mi?
<laughs>
Çünkü çok eğlendik, çok güldük.
Peki, o zaman artık ikimizin de sağlıklı bir şekilde iletişim kurabileceği bir pozisyona geldiysek başlayalım sohbete.
Evet. Başlayalım.
Siz peki mutfağa, mutfakta olmaya nasıl karar verdiniz?
Öncelikle dokuz yaşında karar verdim.
Hmm.
Yani çok erken yaşta mutfağa girdim.
Hı hı.
Eee, o da inanılmaz derecede mutfağı seven bir babanın kızıyım. Onun tabii ki etkisi var birincisi, her şeyden önemlisi.
Aa, onu çok... Hı hı. Hı hı.
İkincisi annem çok güzel yemek yapıyor Yaren'cim. O nedenle biraz annemin de etkisi var tabii ki.
İlginiz olunca
Benim de tabii ki ilgim bu nedenle var. Ay şu hamuru kurutmasaydık ne güzel olurdu. Ay çok uzun sürdü biliyor musun? Neden? Çünkü çok eğlendik.
Ravioli yapmayı yemek kadar eğlen, ya aslında eğlenceli ama zor. Yani, yani bence zor.
Zor mu?
Çok zor bir şey. Keşke dedim yani ketçaplı makarna seviyorum deseydim.
E, ketçaplı makarna da yani o da bize yakışmazdı artık bence.
Neyse biz güzel bir gluten partisi verelim dedik bugün.
<chuckles>
Ama bak ikimizin yiyebileceği kadar yapıyoruz en azından. Ne dersin?
Evet, yani ekiptekiler kusura bakmayın.
En azından ekiptekiler yemeyecek.
Ancak bu kadar. <laughs>
Yani Yaren'le mutfağa girince böyle oluyor falan dermişim.
Nasıl bir deneyimdi benle mutfağa girmek?
Çok çok keyifli. Şaka bir yana gerçekten çok keyifli Yaren.
Şaka bu yana, bu yana gerçekten.
Yani hani tamam şimdi kızdım falan okey kabul ediyorum bunları ama hani gerçekten çok iyi bir deneyimdi. Bilmiyorum sen ne hissettin?
Şöyle, benim için de çok güzel bir deneyimdi ve bu benim herkesle mutfağa girmek çok sık yaptığım bir şey değil aslında.
Çok ben genelde hep mutfağa girerim de de.
<laughs>
Yani ben de diyeyim ki nasıl yani?
Yani evet.
O,
Gerçekten öyle. Hani küçükken falan da böyle çok, ya maksimum annem kek yaparken mikseri tutmuşumdur. O da o- otuz kırk saniye.
o kadar mı diyorsun?
Yani öyle bir çocuk da hiç olmadım. Bu ama ilgiyle alakalı bir şey. Sizin de söylediğiniz gibi.
Evet, yani seviyorsan eğer gerçekten evet.
İnsan içinde, içinden gelecek.
Peki ben sen söyle ya, sen psikologsun ya, ne yapıyorsun?
Hı hı.
Böyle kendini tedavi edebiliyor musun? Merak ediyorum ben bir psikologları ne yapıyorlar? Klinik psikologlar özellikle.
Yani şöyle, aslında herkesin psikolojisinin bozulması kadar terapistlerin de psikolojisinin bozulması çok normal bir süreç. O yüzden biz, e, eğitimimiz sırasında aslında kendi sürecimizden geçiyoruz, e, psikoterapi yap-, alarak. Yani her psikoloğun kendi sürecinden geçmiş olması gerekiyor ki danışanlarımıza daha yarar sağlayabilelim.
Mesela biraz önce çalan şarkılarda ben inanılmaz efkarlandım aslında.
Aa, siz o yüzden şu anda böylesiniz falan diyormuşum.
Durağım mı geldi?
<chuckles> Hayır, biraz böyle şey makarnayı böyle çat çat.
Durağım mı geldi? Çat çat. Hemen bir bitiresim geldi. Peki şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı.
Bak şimdi şu kenarda böyle bu kadar saat uğraşıp sadece birazcık şöyle bir fesleğen sosla birlikte.
E, spontan bir şekilde toplanan malzemeler, tamamen bilgimizin olmadığı şeylerle çok bir araya getirip çok güzel şeyler de yapabileceğiniz videolar da çekilebilir aslında. Çünkü bu konuda çok iyisiniz.
Öyle mi? Sen de mi dersin bunu?
Bu kez ben olmayacağım. Israr etmeyin ya, hayır.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Challenge yapmak istiyorum seninle. Gözün kapalı ne yapabilirsin Yaren?
Ben gözüm kapalı mutfakta hiçbir şey yapamayacağımı anladım. Bence bunu herkes anlamıştır.
Gerçekten.
Gözüm açıkken yapabiliyorum. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada çok kötüymüşüm gibi oldu da. Benim de yapabildiğim şeyler var.
Yok, hiç kötü değilsin.
Şimdi ben burada bunu açıklayacağım.
Bu arada açıkla.
<chuckles> Çok güzel biftek yaparım.
Hadi rica ediyorum. Öyle mi?
Çok güzel. Eti asla kurutmam.
Peki eti kurutmazsın. Et böyle güzel lime lime olur mu?
Ya şimdi anlatmaya utanıyorum. Eminim yanlış yaptığım şeyler mutlaka vardır.
Nasıl yapıyorsun mesela?
Sizin gibi bir şefiniz...
Estağfurullah. Nasıl yapıyorsun? Mesela.
Bilmek istiyor musunuz gerçekten?
Gerçekten merak ediyorum ve bilmek istiyorum.
Tamam, şimdi eti birazcık dinlendirmeyi seviyorum.
Evet.
Bunu ne eklemek istiyorsam zeytinyağı, top kekik ama top kekik olması benim için çok önemli.
Top kekik. O, o şart diyorsun.
Adını doğru söyledim mi bilmiyorum. Yani onun adı o herhalde.
Evet yani tabii.
İşte zeytinyağında biraz eti böyle şey yapıyorum falan filan. Şu çok önemli, bunu bir yerde duydum. Wok tavayı eti koymadan önce altını açıp ısıtıyorum.
Evet.
Ve bunu yaparken kendimi çok iyi yemek yapıyormuş gibi hissediyorum.
Güzel. Gurur duyuyorum. Neden peki öyle bir hissiyat geliyor sana? Yani bifteğini herkes çok övdü herhalde seni.
Evet, güzel yaparım.
Değil mi?
Bayağı iyi.
Ondan tabii kaynaklı. Birazcık da bizim makarnamız pek raviolimiz ravioli gibi olmadı ama idare edeceğiz artık.
Ama çok ince, aaa, çok ince oldu ve bu önemli bir şey ince olması raviolide.
Yani evet, ince olması önemli ama bu kadarı da biraz fazla oldu. Fazla kuruttuk. Yani bu da birazcık fazla. O yüzden sadece ortaya farkındaysan dizmiyorum bile.
Elinize sağlık. Çok güzel görünüyor.
Yani hatayı kapatmanın şu an peşindeyim. Bilmem sen de farkında mısın?
Hayır, ben asla farkında değilim.
Yani ama şu an izleyenlerin hepsi her şeyin farkında bence.
Sandım ki böyle bir sunum.
Çünkü hayatımda hiç bu kadar kötü ravioli yapmamıştım. Yani bu da estağfurullah, estağfurullah.
Bunda benim etkim var. Ü üzgünüm. Yani anlıyorum.
Hamurun etkisi var diyelim. Anlıyorum mu diyorsun?
Ben anlıyorum yani burada ne Bu ravioli için daha önce bu kadar kötü ravioli yapmadım dediniz ve burada daha öncekinden farklı olan tek şey benim olmam.
Neyi anladın gerçekten? Yani bu koca tabakta küçük olan ravioli fine dine bir sunum oldu.
A, ama çok güzel görünüyor. Ama sunuma bakar mısınız? Buna tabaklama mı diyorlar?
Fesleğenimiz de evet.
Biraz da teorik şeyler öğreneyim istiyorum mutfakla ilgili. Bir yerlerde kullanayım, iyi yemek yaptığımı düşünsünler.
Gerçekten. Öyle mi düşünsün gerçekten?
Öyle düşünsünler istiyorum.
Yani ben de aslında çok şey istiyorum ama bir türlü olmuyor çok istediklerim.
<chuckles> Ben Şey gibi, Yaren buna inanmaları çok zor <laughs> dermiş gibi oldu.
Ama <laughs> evet yani gerçekten. Bir de çatal ver istersen deneyelim.
Tamam, anladım. Ama benim çatalım da yok.
Nasıl yok? Ay ikimiz de hiç evlenmedik.
<laughs> Alamadım.
Bilmiyoruz ki o nasıl yapılıyor. Pasta yapıyorlar ya kol kola.
Bir dakika. Şimdi yapacağım. Ben sanki beş kere evlenmişim gibi.
Yani tadı güzel.
Hımm, bir şey söyleyeceğim.
Tadı harbiden çok güzel.
Çok güzel.
Bu arada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Şaka bir yana biz bugün bir challenge yaptık ve challenge yaptığımız için bir psikolog, bir şef olarak mutfağa girdik ve gözümüz kapalıydı. Yaren'in de kulağında müzik vardı.
Çok zordu.
Tabii en riskli bölümler göz kapalı yapıldı ve, ve Yaren'in de gözü kapalıydı. Siz de videoyu izlediğinizde göreceksiniz zaten. Gerçekten çok zor bir yayındı. Biz, biz, biz bu videoya son vermeliyiz bence.
Okay, biz kapatalım ve ben artık bunu tamamını yemek istiyorum çünkü. <chuckles>
Ama Yaren, seni seviyorum.
Ben de. Her şeye rağmen beni seviyor musun?
Yine de çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
İyi ki varsın. Bu arada siz de iyi ki varsınız küçükten büyüğe.
Sen de. <chuckles> Hepiniz.
Küçükten büyüğe kim varsa hepiniz bizi izleyin olur. Hadi sizi seviyoruz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.